Türk ordusunda yüreği sizinkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelinmemiştir. İtaatinle, imanınla, hiçbir korkunun yıldırmadığı demir gibi iradenle nihayet bugün düşmanı alt edeceksin. Şunu bilin ki analarınız birer evlat değil, birer kahraman doğurmuşlar. Biz bugün burada Çanakkale'yi gelecek nesiller yaşasın diye müdafaa ediyoruz. Ve bu müdafaanın sonunda ya şerefli bir ölüm ya da şerefli bir yaşam olacaktır. Elbette şerefli bir yaşam hak etmek için Çanakkale'yi geçilmez yapacaksınız. Emredersiniz. Evlatlarım, az sonra birçoğumuza şehadet mertebesi nasip olacaktır. Eğer benim sizlere hakkım geçtiyse helal olsun. Aslanlarım, evlatlarım, sizler de aziz vatanımız hakkınızı helal edin. Helal olsun. Helal edin. Helal edin. Helal olsun.
Ahmet Oğul Hasan, Yozgat.
Evet Hasan.
Kumandanım, izin verirseniz bir maruzatım olacaktı.
Evet evladım, dinliyorum seni.
Kumandanım, anam askeri gönderirken saçıma kına yakmıştı. Buradaki arkadaşlar saçımdaki kınayı görünce benimle eğlendiler. Kına kızlara yakılır, bilmiyor musun dediler. Üzülmüştüm. Çünkü anam beni neden kınaladığını bilmiyordu. Anama gönderdiğim mektupta bana neden kına yaktığını sordu. Geçen gün anamdan cevap geldi. Birazdan şehadet şerbetini içmek nasip olacaktır inşallah bana. Müsaadeniz olursa şimdi açıklamak isterim kumandanım.
Elbette evladım. Anlat bakalım Hasan'ım. Anacığım neden saçına kına yakmış?
Anam kınayı yakmış adak. Ben bu vatan uğruna kurban olmuşum. Anamdan vatana son hediye. Kumandanım, ben İsmail doğmuşum.
Elif inşallah. Şapka çıkart. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba, baba, abi nerede? Abi
Aziz vatanımız ve gelecek nesiller için hepimiz İsmail'iz evlatlarım. Aslanlarım, sakın acele etmeyin.
Yoldan git.
Benim sizi işaretimi bekleyin. Ben size işaret verdiğim zaman bütün gücünüzle, bütün imanınızla düşmana karşı taarruza geçin.
elli ikinci alay. Evlatlarım, aslanlarım, ben size tavsiye emretmiyorum. Ölme emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içerisinde yerimizi başka kuvvetler ve kumandanlar alabilir. Emredersiniz. elli ikinci alay. Sağ, dön. Siperlere marş marş. Yürüyor. Mehmetçik gözlerini kırpmadan ölüme yürüyor. Diğer insanlardan oluşan ordular. Cehennem olsa üzerimize saldıran göğsüyle söndürürcesine yürüyor. Karşılıklı siperler arasında mesafemiz sekiz metre. Yani ölüm muhakkak. Birinci siperdekilerin hiçbiri kurtulmamacasına düşüyor. İkinci siperdekiler onların yerini alıyor. Fakat ne kadar imrenilecek bir ölçü. Öleni görüyor. Üç dakika öleceğini biliyor. En ufak bir çekinme bile göstermiyor. Sarsılmak yok. Okuma bilenler ellerinde Kur'an-ı Kerim cennete girmeye hazırlanıyor. Bilmeyenler ise kelime-i şehadet getirerek yürüyor. Bu Türk asilindeki ruh kuvvetini gösteren şayan hayret ve tebrik bir misaldir.